Old King Allant boss savaşı mı? Son boss savaşı mı? Lord Gwyn mi yoksa bol salatalı bir lahmacun mu? Vallahi şu an canım ne istiyor aslında biliyor musunuz mu? Bilmiyorum. <laughs> Ben de bilmiyorum. Bir an böyle bir yemek ismi söyleyecektim ve şu an canım hiçbir şey istemediğini fark ettim.
En azından ölüm sayısı düz elli oldu yani.
Hmm.
Düz yaptık onu.
Souls sayısının, Souls oyunlarındaki en iyi boss savaşı arkadaşlar. Bu tarz teke tek boss savaşları arasında yani bence bariz bir şekilde açık ara farkla en güzel boss savaşı. Niye bu kadar uzatıyorum biliyor musunuz? Boss'un ismini unuttum.
Hı.
Ondan, <laughs> ondan dolayı uzatıyorum. Hatırlarsam eğer. Heh, sonunda Japon ismi görmeye başladık. Neydi lan?
Hangi oyunda?
üçün D L C'sinin sonu.
Ha tamam.
Şövalye bir şey. Hatırlamıyorum adını ya.
Oradan hatırlar onlar artık.
Lady Maria da iyiydi de. Neydi ya? Gael Gael aynen. Ali Aksoy teşekkür ediyorum. Gael. En iyi boss savaşı odur bence tüm Souls evrenindeki. Benim en sevdiğim boss savaşı o. Gerçi Maria da çok iyi de Gael ayrı ya. Hani Maria'yı da seviyorum. Lady Maria'yı da seviyorum ama Gael apayrı Gael. Çok iyi bir boss savaşı Gael. Yani. Diğer sonu göstersene. Ha, baştan mı oynayayım oyunu? Bir daha <laughs> başlayayım sıfırdan diğer sonu göstermek için. Sırf bir cutscene aç şey yapmak için falan. Hadi baştan bir daha oynayalım falan filan diyorum. Yani. Heroes oynayıp iki kere ölüp bitirdi ve elli kere ölerek bitire gözüktü YouTuber'lar var diye sana laf etti, bunun hakkında ne düşünüyorsun? Nasıl sadece iki kere ölerek bitirdi ya? Nasıl, ben onu da tek seferde bitirdi diye ummuştum yani. Jabba the Hutt Savaşı en iyi boss savaşıdır tabii ki. Kesinlikle. Bir speedrun yapıp bitir ya, ne olacak aynen. Hemen şimdi başlıyorum arkadaşlar. Bir buçuk saatte falan şeyle bitireceğim. Mağara adamı karakterle bitireceğim. Böyle çırılçıplak elinde sopayla böyle diye gezen. Onunla bitireceğim yani. Oh be. Bitti be valla. Girerken ben ne bok yiyeceğim diye düşündüydüm ilk gün özellikle.
Mantıklı.
Hani Mehmet Özde de hoş geldin, teşekkür ediyorum. İlk gün harbiden ne bok yiyeceğim diye düşünmüştüm ama anılarımdaki kadar zor değilmiş kesinlikle. Anılarımdaki kadar zor değilmiş. Belli başlı çok zor kısımlar vardı. Dediğim gibi o şey çok gıcıktı yani. Dördüncü bölgenin sonundaki o Vatoz boss'una gidene kadar kısım çok zor. Oraya geçtikten sonra bence genel olarak oraya geçseniz bu oyun o kadar zor değil bence aslında. Sadece oraya geçmeniz gerekiyor ama. Oraya geçtikten sonra her şey çok rahatlıyor bu arada. Çünkü felaket iyi bir grinding spot var orada. Orada kastım ben dün gece sabaha kadar. Çok çok iyi bir grinding spot var orada yani. O vatoz balıklarını o rüzgar kılıcıyla çatır çutur keserek böyle. Yani beş dakikada yüz yüz elli bin soul kasıyorsun. Yani felaketti. Dün gece fark ettim ben de onu. Bir başladım oradan kasmaya. Ama uçtuk. Karakter falan bayağı yani çok rahat kestim. Ben muhtemelen, ben muhtemelen ilk oynadığımda bütün bossları kestim öyle doğru düzgün kasılmadan falan filan da gittim o şeye. Alant'a bildiğin. Muhtemelen altmış level falandım.
Ee, çok büyük ihtimalle ağır bir zırh giyiyordum. Karakterim doğru düzgün takla bile atamıyordu ama ben onu normal zannediyordum. Oyunu çok iyi bilmediğim için. Fat roll atarak gittim yani alan, alanda çok büyük ihtimalle. Alant'ın vurduğu her darbe çok büyük ihtimalle hayvan gibi canımı götürüyordu. Üzerine bir de kaçamadığım için yakalayıp soul level'ımı falan düşürüyordu. Öyle oynayınca tabii ki işkenceydi yani. Çok büyük ihtimalle.
Ama ona rağmen geçmişsin yani.
Abi bildiğin hile yaptım geçmek için. Hani abi bir şey var ya, bu görünmezlik büyüsü var oyunda.
Ne yaptın?
Düşmanlar size fark etmiyor.
Hı hı hı.
Görünmezlik büyüsü attım.
Söylemiştim daha önce.
Alant arkası dönüktü. Gittim. Şey attım üzerine. Poison Cloud attım üzerine. Zehirlendi. Çekildim bir köşeye ondan sonra. Zehirden yavaş yavaş ölmesini bekledim. Yapay zekanın açığından faydalanmıştım yani geçmek için. Çünkü geçemedim. Ne yaptıysam geçemedim yani. O yüzden diyorum ya ilk kez cidden teke tek bir şekilde savaşacağım. Hani gerçekten başa baş bir düello falan diyordum yani. Çünkü geçen seferki evet bildiğin yani açığını kullandım oyunun yani.
Baya stratejik bir hamle olmuş ama.
Yani yapay zekasının ölümünü kullandım. Saçmalığını kullandım ki hala yapılıyormuş galiba. Hala onu değiştirmemişler yani. Şu an çok rahat. Pıt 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 pıt. Çok rahat aldık yani. Gerçekten zorlamadı. Ki bir yer öldüm bu arada ha. Fark ettiniz mi bilmiyordum. Second chance devreye girdi bir yerde. Öldüm yani. O şeyin içinde kaldım. Köşeye sıkıştırdı beni ve tek attı. Yani öldüm orada aslında. Ama second chance devreye girdiği için direkt geri canlandı karakter. Hiç ölmemiş gibi geri canlandı karakter yani. Aslında bir kere daha ölebilirdim. Ki belki o ölümün sonucunda on kere daha ölebilirdim. Bu iş uzayabilirdi. Bir kere öldüğüm için sinirlenip ondan sonra böyle derken bayağı uzayabilirdi o iş. Neyse ki öyle olmadı. Second chance götümüzü kurtardı. Kestik geçtik.
Şey soruyorlar. Sonraki yayında ne oynamayı düşünüyorsun diye artık bu bittiğine göre.
Bilmiyorum ya. Kaç gündür durmaksızın yayın yapıyoruz valla. Bilmiyorum yani. Bir mola versek. Benim Valhalla'ya devam etmem lazım ya. Valhalla kaldı öyle.
Yani normal düzene devam ettiğin zaman da insanlar alıştı ya şimdi abi bugün yayın yok mu? Zaten artık e, sokağa çıkma yasağı var. Açsana falan.
Ben Valhalla oynayayım en azından. Yani Valhalla'ya uğraşayım o zaman. Yani akşamları Valhalla oynayayım.
Yani.
Gündüzleri şu PlayStation beş videosunu yapayım. Valhalla oynayayım akşamları yayında.
Bir arada uyursun herhalde.
Yani gündüzleri şeyle uğraşırım. Geceleri Valhalla yayını yaparım. Ee, öyle gideriz. Bir süre öyle gideriz. Şu an başka oyun kalmadı elimde. Yapabileceğim başka bir şey yok. Bütün oyunları harcadık. Güzel harcadık yani.